Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Okula dönüş projelerine devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda üç farklı defter kaplama tekniği göstereceğim. İlk defterimiz eski kot pantolonlarımızı şorta dönüştürdüğümüzde artan parçayla yapıldı. İkincisi çeşitli materyaller kullanabileceğiniz ama bu kalemlik bölümü için kumaş kullanmanızın veya keçe kullanmanızın şart olduğu bu defter. Bu tarz bir defter kaplama tekniğini daha önce kimsede görmemiştim. O yüzden üzerime alınıyorum. Ben keşfettim. Bu da bu sene özellikle e, yabancı YouTuber'larda çok fazla gördüğünüz üçgen kesimler yapılarak hazırlanmış. Ama ben biraz daha üzerine değişiklikler yaptım. Onlar ne? Onu size göstereceğim birazdan. Hangi defteri daha çok beğendiğinizi yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi gelin ve defterleri nasıl yaptığımı izleyin.
Pantolondan şorta dönüştürdüğümüz ve attığımız o parçayı bu sefer atmıyoruz. Ve küçük boyutlardaki defterimiz için kaplama malzemesi olarak değerlendiriyoruz. Sanki normal bir defter kaplar gibi kaplama işlemini yapıyoruz. Tabii daha sağlam olması için daha fazla ve her yere yapıştırıcı kullanmalıyız. Şimdi izlerken baktım da ön kapağı yaparken biraz sorun yaşamışım. Ama acemilik işte. Arka kapağı yaparkense bu acemiliği üzerimden attığım için daha doğru kesimler yapmışım. Siz arka kapağı nasıl yaptıysam o şekilde kendinize uygulayın. Sıra süslemelere geldi. En sevdiğim. Son birkaç yıldır kotlara dantel detayları ekleniyor. Defterimizin neyi eksik? Tabii ben her zamanki gibi fazla süsü sevdiğimden bunu da buraya iliştiriveriyorum. Bu defterimizin kapağına kalemlik yapacağımızdan büyük bir defter tercih edelim. Defteri kumaşla da kaplayabilmeniz mümkün ama ben kendinden yapışkanlı bu malzemeyi tercih ettim. Deftere göre uygun boyutlarda kestim.
Teknik bir sorunla karşılaştım ve yapıştırma işlemini ne yazık ki size gösteremiyorum. Ama zaten çok basit bir şey. Eminim hepiniz yapabilirsiniz.
Bu kısımda keçe kullanacağım ve tabii fermuar. Silikon tabancasıyla yapıştırma işlemlerini yaptım. Keçe ve fermuar için tekstil yapıştırıcısı veya dikiş yapabilirsiniz. Diğer kısımlar için de Japon gibi güçlü yapıştırıcılar da kullanabilmeniz mümkün. Süsleme için minik pullar ve boncuklar kullanıyorum. Silikon tabancasının üzerine dökünce hemen yapışıyorlar. Ama ellerim, onlar kazaya kurban gidebiliyor.
Hadi kalemleri koyalım. Hmm, harika. Magazin dergilerini değerlendirme zamanı. Önce sayfaları kesiyorum ki üçgenleri daha iyi kesebileyim. Beğendiğim desenleri cetvel yardımıyla çiziyorum. Kesme işlemini yapıyorum. Benim masaya böyle davrandığıma aldanmayın. Aslında eski masamın parçası bu. O yüzden böyle hunharca maket bıçağını kullanabiliyorum. Peki ya nasıl bir dizilim yapmalıyım? Abrakadabra. Defterin arka planını tek renk istediğimden el işi kağıdı ile tamamen kapatıyorum. Dizilimimi yapıştırıyorum. Aralardaki boşlukları renkli ama şeffaf olan bu bant ile geçiyorum. Hem daha sağlam oluyor hem de daha güzel bir görüntü veriyor. Arka kapağın sadece altında marka olduğundan tek renk olma avantajını kullanarak kırmızı el işi kağıdı ile kapatıyorum.
Umarım defterlerimi beğenmişsinizdir. Hangi defterimi daha çok beğendiğinizi yorum olarak aşağı bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Eğer sosyal medya adreslerimi takip ederseniz videolar çıkmadan hangi videoların geleceğini görebilirsiniz. Özel olarak sorular sorabilir veya çekmemi istediğiniz videolar varsa bana oradan yazabilirsiniz. Birkaç gün sonra yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.